Bu arada Hatay'ın yanı başında İdlib kazan gibi kaynıyor. İdlib Birleşmiş Milletler yazışmalarında bile dünyanın en büyük terörist çöplüğü olarak tanımlanıyor. Bu mesele sulh içinde çözülmezse ülkemizi çok büyük sıkıntılar bekliyor. Askerlerimiz Suriye rejim güçleriyle İdlib'deki terörist gruplar arasında sıkışmış durumda. Geçen yıl Suriye ve Rus uçaklarının bombardımanında 36 askerimiz şehit oldu. Yine son günlerde Rus uçaklarının askerlerimize yakın yerlere hava saldırıları düzenlediği anlaşılıyor. Geçtiğimiz yıl yaşanan felaketin tekrarını bu ülke, bu millet artık kabul etmez. Erdoğan, İdlib'i konuşmak üzere bir kez daha koşa koşa Putin'in ayağına gitti. Geçen sefer 36 askerimiz şehit olduğunda Kremlin kapısında bekletilmişti. Şimdi de ortak basın toplantısı yapmadan nelerin görüşüldüğünü, hangi kararların alındığını kamuoyuyla paylaşmadan uçağında yandaş gazetecilere demeç vermekte yetinerek geri döndü. Daha önce Erdoğan'ın Putin'in kapısında bekletildiği görüntüler Rus Devlet Televizyonu'nda kronometre tutularak verilmişti. Bu ziyarette de yine devlet televizyonunda yapılan bir yayında program sunucusu Erdoğan'a ikiyüzlü dedi. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Erdoğan, Rusya'nın devlet televizyonunda bir kez daha tahkir edildi. Beyefendi İdlib'i konuşmaya Rusya'ya gidiyor. Sahadaki askerlerimizin hayatını ilgilendiren önemli konular görüşülüyor. Ama toplantı heyetinde Milli Savunma Bakanı yok. Yine Suriye'den Libya'ya, Karabağ'dan Azerbaycan'a kadar dış politikamızı yakından ilgilendiren konular konuşuluyor. Yanında Dışişleri Bakanı da yok. Allah aşkına bu nasıl bir devlet yönetimidir? Anlaşılan Putin ile yaptığı görüşmeyi Erdoğan nedense kendi kabinesinden bile saklıyor. Hayırdır? Artık kendi bakanlarınıza da mı güvenmiyorsunuz? Yoksa çok yakında bir kabine değişikliği mi var? Ama atalarımız gizlide gebe kalan aşikarda doğurur diyor. Soçi'de baş başa konuşulanların kokusu da yakında ortaya çıkar. Biz Erdoğan'ı bir kez daha uyarıyoruz. Tüm Türkiye'yi geçen yıl yaşattığınız zilletin tekrarını kaldırmamız mümkün değildir. Askerimizin yanına, yöresine düşecek her bombadan, sırtına sıkılacak her terörist kurşunundan sadece Ruslar, Suriye rejim güçleri veya teröristler değil, siz de mesul olursunuz. Çünkü askerimizi hava savunma sistemi olmadan Suriye rejim güçleriyle eli kanlı teröristlerin arasına tampon gibi koyan sizsiniz.
Buradan soralım bakalım, bu 2,5 milyar dolar verdiniz. S-400'leri aldınız. Nerede bu füzeler? Neden bu füzeleri Reyhanlı'da konuşlandırmıyorsunuz? Elinizi kim tutuyor? S-400'leri paketinden çıkaramayanlar şimdi Rusya'nın gönlünü hoş etmek için ikinci bir S-400 alımından bahsediyorlar. Bir de böyle bilgiç bilgiç söylenen, neydiği belirsiz, kerameti kendinden menkul, süreç devam ediyor falan diye bir takım sözler var. Ya siz önce bir şu aldığınız ilk S-400 paketini bir sahaya sürün, bir görelim bakalım. Bugün kullanmadıktan sonra bu silahın kime ne faydası var? Değerli basın mensupları, Erdoğan şahsım hükümetinin dış politikadaki ezikliği artık saklanamaz bir hal aldı. New York'ta dostum dedikleriyle cami avlusunda düşman oluveriyorlar. Ülkede aslan, dışarıda pısmış kedi. Erdoğan şahsım hükümetinin ezikliğini gösteren pek çok örnek var. Önceki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Erdoğan'a hitaben aptal olma dedi. Erdoğan bir baş başa görüşme uğruna bu hakareti sineye çekti. Şimdi yeni bir skandal daha ortaya çıktı. Trump'ın basın sözcüsü anılarını kaleme almış. Anlattığına göre Trump bir toplantıda Erdoğan ve yanındakilere ülkemizi yerden yere vuran Hilaf-ı Hakikat Gece Yarısı Ekspresi filmini izleyen var mı diye sormuş. Erdoğan'dan çıt yok. Yanındaki heyet de kıkırdamakla yetiniyor. Buna şaşırdık mı? Elbette hayır. Şimdiki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden sözde Ermeni soykırımını anıyor. Erdoğan Biden ile Brüksel'de baş başa görüşebilmek için bunu da sineye çekiyor. Devletimizin şanı, şerefi, itibarı, milletimizin menfaatleri Erdoğan'a hiçbir şey ifade etmiyor. Tek bir öncelik var. O da Amerikan başkanlarıyla baş başa görüşebilmek. En son Birleşmiş Milletler Genel Kurulu vesilesiyle gittiği New York'ta gördük. Amerikan televizyonuna çıktı, ABD Başkanı ile birlikte görünebilmek için emperyal güçleri savaş meydanlarında mağlup eden bu asil milletin, bu devleti, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarını hiçe saydı. Amerika'ya milletimizin itibarı üzerinden güzellemeler yapmaya kalktı. Akıl, izan, her şey kayboldu. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye gibi değilmiş, çok güçlü bir ülkeymiş. Böyle bir cümleyi bu ülkenin Cumhurbaşkanı olduğunu söyleyen bir kişi nasıl sarf edebiliyor? Anlaşılır gibi değil. Bu yıkama, yağlamaya rağmen Amerikan başkanından randevu koparamayınca da keskin bir dönüş yapıveriyor. Önce New York'ta, Türk evinde, sonra da Türkiye'de cami avlusunda ilişkiler hayra alamet değil diyerek Washington'a ucu yanık mektup gönderiyormuş gibi yapıyor.
Ondan sonra Roma'da G20 toplantılarında Biden'la yapacağı ikili görüşmeyi parlatarak millete hava atmaya çalışıyor. Demek ki hayra alamet işler de oluyor diyor. Orada topu topu 19 tane ülke var. Bunların birbirleriyle ikili görüşme yapması son derece normal. Ama buradan söylüyoruz. Bari bu sefer yelkenleri suya indirmeyin. Bir defalık da olsa dik durun. Dış politikanın merkezinde milli menfaatlerimiz değil, Erdoğan'ın şahsi menfaatleri olunca ortalığı pespayelik götürüyor.